Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı huzurunuzda biraz da karıştırdık ve açılıma başlıyoruz arkadaşlar. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Kartlarımızı açtık ve tam merkezde bir kupa onlusu var. Kupa onlusunda mutlu olmak var, aile olmak var. Aklımızdaki kişinin beraber olmak istediği, aynı çatı altında olmak istediği, evlilik yapmak istediği bir kupa dokuzlusundaki siz varsınız arkadaşlar. Tam merkezde ben seninle mutlu olurum diyor. Ben diyor biraz dengesizlik ettim ama şunu da diyebilir. Ben yalnızca seninle dengeye gelebilirim. Bunu da diyebilir arkadaşlar. Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma devam ediyoruz. Kupa onlusunda mutlu bir aile tablosu görüyorsunuz. Şimdi bir aile olmak istemiş olabilirsiniz. Siz ve aklınızdaki kişi. Fakat belki biraz dengeler bozuldu, bir sıkıntılar oldu. Biraz hani belki de nasıl diyeyim bir ayrılık oldu. Böyle bir şey hissediyorum. Kupa dokuzlusundaki kişi de sizsiniz. Böyle işi gücü olan, kendi halinde ama akıllı, zeki, hayatının kontrolünü elinde tutan, hayat tecrübesi almış birisiniz arkadaşlar. Ve siz de burada gözüküyorsunuz. Burası merkez kart ve benim için çok önemli arkadaşlar. Evet. Burada da bir mahkeme kartı var. Mahkeme kartı ilahi adaleti anlatabileceği gibi benim gözümde bir uyanış kartıdır. Bir yüzleşme kartıdır. Belki de sizinle konuşmak, görüşmek, gönül almak isteyen bir aklımızdaki kişi de olabilir. Sıkıntılar her neyse aranızda biraz böyle sanki sıkıntı geçmiş ve birbirinize de çok aşıksınız. Bakın bu açılımdaki sizler gerçekten birbirinize aşıksınız. Aşıklar kartı bir seçim kartıdır. Belki bir şey seçti sizin yerinize. Ama sonrasında ilahi adalet öyle bir çalıştı ki Burada kupasını eline alıp size gelmek isteyen bir aklımızdaki kişi olmuş. Her ne yaptıysa, her neden bu güzel giden aşk, sevgi ve dengeler bozulduysa arkadaşlar, bu dengenin düzelmesini istiyor. Ama bunu da ilahi adaleti yaşadıktan sonra anlıyor. Bakın, bir şeyleri yaşadıktan sonra anlıyor. Burada kupasını almış, size doğru gelen bir aşk teklifinde bulunmak isteyen bir aklımızdaki kişi var. Hani geçmişten biri midir, yeni biri midir onu da bilemem. Daha tam çıkmadı, devam edeceğiz. Ama burada size bir evlilik teklifiyle gelen bir aklımızdaki kişi var. Evet, uyanışını sağlamış. Yani artık ben uyandım. Ne istediğimi biliyorum. Belki de korktu, bilemiyorum. Bu uyanış kartı da Aşıklar kartı ile Kupa Şövalyesi'nin arasında çıkmış. O yüzden yavaş yavaş belki aydınlandı. Böyle bir şey de olmuş olabilir. Burada da bakın kılıç dörtlüsü, yanımda başkası, aklımda sen. Siz buradasınız. Sizi böyle saklamış yatağın altına. Sarı, bakın burası da sarı. Yani kalbindesin, acı veriyor bu sensizlik. Burada aslında bir inzivaya çekilme gibi bir durum da oluyor. Ellerini kaldırdığı için de belki bu durumun düzelmesi için dua eden biri de olabilir arkadaşlar. Buradaki 3 kılıç bazen üçüncü kişi, bazen de üçüncü kişileri anlatabildim mi? Temsil ediyor. Buradaki görüntü de bu üçüncü kişi ya da kişileri anlatıyor. Yani diyor ki yanımda, bakın bu başkası ya da başkaları ama aklımda hep sen varsın diyor. Burada da bir aziz kartı çıktı. Aziz kartında belli bir statüde olma var, tanınmışlık var, baba olma var. Bir geleneksel yapıyı anlatır. Nasıl diyeyim? Belki biraz dindar biri. Böyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Hani ülke, dil, din, mezhep gibi anlatabildim mi? O hiç sevmiyorum ama konuşmak zorundayım. Böyle bir sıkıntı da yaşamış olabilirsiniz. Bu devirde artık böyle şeyler yok ya. Ama bazen olabiliyor. Eskiye göre daha az ama bakın. Var ama eskiye göre daha az bence. Burada da bakın değnek dörtlüsüyle aynı çatı altında olma isteği var. Resmi bir yer. Hani burası bir Resmi bir daire olabilir, bir evlilik. Anlatabildim mi? Resmi bir yerde diyelim ki bir adliyelik süreciniz varsa bu durum ters tepiyor. Yani vazgeçiliyor arkadaşlar. Bir ailesiniz, bir boşanma arifesine doğru yol aldıysanız burası ters tepiyor. İkinci olasılıkta arkadaşlar bakın onu da söylemem gerekiyor. Bakın ben uyandım diyor. Artık neyin ne olduğunu biliyorum. Ben sadece seninle mutlu olabilirim. Benimle evlenir misin? Size bir evlilik teklifinde bulunacak. İşte bu kupada bu yüzden elinde. Bunu yapmak istiyor. Üçüncü kişi ya da kişilere rağmen sizinle ciddi bir hayat kurmak isteyen bir evlilik, bir aile. Gerçekten böyle hani ben bundan sonra hep senin yanındayım diyebilecek bir durum var. Böyle bir uyanışa geçmiş. Aslında uyanışı bu. Mahkeme kartı, kupa onlusu ve değnek dörtlüsü arkadaşlar. Yani ben isterim mutlu olun, kavuşun ama tabii ki geçmişten birisi biraz dikkat edin. Yeni birisi de dikkat edin arkadaşlar. Yani illa geçmişteki insan kötü, yeniler çok iyi diye bir şey yok. Dikkat edin. Karşınıza çıkan kişilere lütfen dikkat edin. Aklınızı da kullanın. Tamam, duygularınızı yanınızda götürün ama o aklınızı da kullanmayı ihmal etmeyin. Biraz mantık, biraz duygu. Yoksa çok acı çekiyorsunuz, çok üzülüyorsunuz. Bu herkes için geçerli. Hepimiz için. Evet, kupa onlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet. Bakın. Değnek onlusu çıktı arkadaşlar. Burada aklımızdaki kişi bir karmaya sebep olmuş olabilir. Yüküm diyor çok ağır. Hani bir de diyor gönül yükü çekiyorum diyor. Odunları böyle sırtlamış, sorumluluklarım çok, işte benim bir ailem var demiş olabilir. Bakın bir süre belki o aileyle mutluymuş gibi dışarıya yansıtmış da olabilir. Bakın okumanın enerjisi nasıl değişiyor. Bunu tılsım dokuzlusundaki kişiye yapmış olabilir arkadaşlar. Ama bir karmaya sebep olmuş. Yükü daha da ağırlaşmış. İşte ilahi adalet de burada çalışıyor. Karmaya sebep olmayın arkadaşlar. Kimsenin karmasını almayın.
Evet, denge kartının üzerine bir kart seçiyorum. Bakın burada da bir denge var. Gördünüz mü? Denge kartının üzerine gelen kart. Yani diyor ki parasal açıdan benim dengede olmam lazım. O da olsun, bu da olsun. Yani sen de ol, o da olsun gibi. Fakat bir aklımızdaki kişi de olabilir bazılarınızda, kolektiftir. Ben diyor ancak bu şekilde dengemi koruyabilirim. Denge kartı da merkezde gelmişti biliyorsunuz ve yine denge. Parasal açıdan dengeli olmak istiyor. Parasal kayıpları olmasını istiyor. Mesela bir evliliği varsa ayrılmak istemiyor, nafaka vermek istemiyor, mal bölüşümünde bulunmak istemiyor arkadaşlar. Bunlar gerçek yaşanan şeyler. Bu kartlar da bunu anlatıyor. Diyor ki bu düzen kalsın. Bu denge, hani ben burayı bir dengeleyeceğim. Önce sizi bırakıp gitmiş o tarafı dengelemeye çalışmış. Orayla bir süre mutluluk pozları vermiş. Burası benim ailem demiş olabilir. Bakın olabilir. Böyle görüntüler vermiş. Şimdi sizin üzerinize bir kart çekeceğim. Tılsım dokuzlusundaki kişi bakalım sizin üzerinize gelecek kart size ne söyleyecek? Evet, bakın Tılsım Kraliçesi geldi. Sizinle Tılsım Kraliçesi arasında kalmış. Zaten buradaki tılsım ikilisi de iki kişi iki durum arasında kalmaktır ama Tılsım Kraliçesi'nin olduğu yerde yatırımları var aklımızdaki kişinin. Aklımızdaki kişinin hayatında eşi, partneri olabilir ve burayı bırakmıyor olabilir. Hiçbiri yoksa ailesini bırakmıyor. Anne sözü ya da abla sözü, teyze sözü, hala sözü gibi bir söz dinleniyor burada arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir eşi de varsa eşiyle sizin aranızda kalmış. Bunu da böyle göstermek istiyorum ki bu kartların açılımında şu anda üçüncü kişi ya da üçüncü kişiler çok netleşti. Bana göre netleşti arkadaşlar. Tılsım Kraliçesi böyle tılsımın eline almış, kucağında oturtmuş. Bana bir şey olmaz diyor. Param da var. Hani gayet de iyiyim. Niye bu düzenimi bozayım ki falan demiş. Ama seçim yaptığı alanda da bir süre, bakın üçlü bir durum var ise bir süre mutluluk oyunu oynamış. Hani sana vereceğim mutluluğu oraya veririm. O zaten aile ise benim bir ailem var. Ben orayla dururum. Böyle bir gövde gösterisi yapmış sanki size. Açılımda böyle bir şey hissettim. Biraz his, biraz da konuşma arkadaşlar. Evet.
Bu da seçimler kartıdır arkadaşlar. Aşıklar kartı da bir seçimdir. Aşık olduğu insanı Tılsım dokuzlusundaki kişi geride bırakıp Tılsım kraliçesinin yanında olmuş. Tılsım kraliçesi eşi olabilir. Gerçekten. Çünkü kupa onlusunda bir aile gördük biz burada. Bakalım neler olacak. Evet, mahkeme kartının üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım şövalyesi çıktı arkadaşlar. Tılsım şövalyesi atı geç hareket eder, geldi mi de sağlam gelir. Ama sizi bayağı bir bekletmiş. Kendi sağlam olduğu alanda uzun bir süre durmuş. İşte uyanışını da bu şekilde sağlamış. Ben diyor orada çok bekledim. Aşık olduğum insanı geride bıraktım. Bakın burada da bir karmaya sebep olmuş. Yükleri ağırlaşmış. Belki de bilinçli olarak yüklerini ağırlaştırdılar. Hani birden fazla iş verdiler veya bir sıkıntı olduğunda hep ona havale ettiler. Hani sen yaparsın, sen edersin, sen yardım et, bunu senden başkası yapamaz deyip devamlı bir meşguliyet vermişlerdir. Sizinle arasındaki mesafe daha da uzaklaşsın diye olmuş olabilir. Eşseniz de dinleyin, partnerseniz de bunu böyle dinleyin arkadaşlar. Burada biraz hokkabazlıklar olmuş. Ama işin içinde maddiyat var arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin kendisi de hokkabaz ama. Evet. Aşıklar kartının üzerine bir kart seçeceğim. Evet, Kılıç Kralı çıktı arkadaşlar. Kılıç Kralı'nda aklımızdaki kişi mantığa geçmiş, aşık olduğu insanı geride bırakmış, bir seçim yapmış ve ailesini seçmiş. Ya da aile sözü dinlemiş, büyüklerinin sözünü dinlemiş, normal anne baba sözü dinlemiş, o tarafa geçmiş veya gerçekten ailesi var arkadaşlar. Bunlardan biri. Mantığa geçmiş, aşık olduğu insanı geride bırakmış. Geride bırakmış. Onlar nasıl mantıklı hareket ediyor arkadaşlar? Siz de duygularınızı tutmayı, bastırmayı öğrenin, mantığa geçin ve kendi hayatınıza bakın. Birileri yapabiliyorsa siz de yapın. Kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçtim. Evet bakın. Adalet çıktı. Aşkta adaletsizlik yaptım diyor. Bu birincisi. İkincisi aklımızdaki kişinin adliyelik süreçleri olabilir. Bakın burada da var ilahi adalet. Çünkü bunun üzerine geldi. Tılsım şövalyesi mahkeme kartının üzerine geldi ve bunlar hep üstteki kartlar arkadaşlar.
Şimdi aşkta ben diyor adaletsizlik yaptım, karmaya sebep oldum. Onun maddi olarak bana baktığını düşünmek, maddi olarak bana yürüdüğünü düşünmek belki de hataydı diyor arkadaşlar. Böyle konuşturuyor bu kartlar beni. Ben diyor yanlış yaptım, uzun bir sürede orada durdum diyor, yüküm çok diyor ağırlaştı diyor. Ben diyor ona gideceğim ama sağlam gideceğim. Fakat siz bekarsınız arkadaşlar. Tılsım dokuzlusundaki kişi bekardır. Şimdi iki tane kart, bakın mahkeme ve adliyelik süreci. Benim diyor ona gidebilmem için bir tarafı bitirip diğer tarafa öyle gitmem lazım. Bakın eğer bir eşi varsa ondan ayrılmayı düşünüyor. Adliyelik süreçleri başlamış ya da başlayacak arkadaşlar. Böyle bir şey duymuşsunuz ya da duyacaksınız. Diyor ki az bir şey imkanım olsun, atıyorum bir ev olsun yeter. Hani ben ona, o benim aşık olduğum insandı. Ben onu geride bıraktım. O aşkı yeniden elde edebilmem için benim bazı adliyelik süreçleri gerçekleştirmem lazım. Şimdi burada tılsım ikilisi de çıktığı için şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani iki tarafı da kaybetmeyeyim demiş. Belki de sizden bekledi bazı şeyleri. Üçlü bir durum ise. Fakat burada da bir sıkıntı yaşamış olabilir. Ortak iş, ortak yaşam alanı varsa burada da işini, gücünü, maddiyatını ayıracak olan bir aklımızdaki kişi de olabilir. Bu adliyelik süreç, iş ortaklığı sürecini bitirme gibi bir durumda olabilir. Eğer böyle bir sebepten dolayı aba altından kendisine sopa gösterildiyse o bu durumu da bitirecek arkadaşlar. Ama akıllı akıllı bitirmek istiyor. Bunu etrafına hissettirmeden parasını gücünü eline alıp önce belki de işini bitirecek. Çünkü burada tılsım ikilisinde birden fazla iş var, sorumluluk var. İşini bitirecek, maddiyatını eline alacak. Sonra da bakın kupa şövalyesi olarak size gelecek. Bu da bir olasılık ama diğer taraftan da şimdi biraz daha burayı açayım. Burayı tekrar yorumlayacağım. Burada böyle bir şey de çıktı arkadaşlar. Ama bir adliyelik süreç var. Bu süreci bitirdikten sonra kupasını almış size doğru gelen bir aklımızdaki kişi var. Şurayı da yorumlayalım ki daha net konuşayım. Çünkü kartları görmek istiyorum. Bana ne anlatıyor? Ne anlamam gerekiyor? Size buradan görüp de anlatmam gereken şey nedir? Aşağıdaki sırayı da bir tamamlayalım. Ondan sonra netleşecek zaten. Evet.
Değnek dörtlüsünü üzerine çektim. Bakın ölüm kartı çıktı. Gerçekten adliyelik bir süreci olabilir. Bakın bu değnek dörtlüsü de resmi yerleri anlatır. Resmi yerlerdeki iş bağlarını bitiriyor olabilir. Resmi bir yerde adliyelik süreçleri başlamış olabilir. Bu süreç bakın iş de olsa bitiyor, yeni bir başlangıç yapacak. Bu bir evlilikse de bitiyor, yeni bir başlangıç yapacak. Bu kartın üzerine gelen kart ölüm, yani dönüşüm, yeni bir başlangıç, farklı bir şey yapmak. Böyle çıktı arkadaşlar. Ben ne anlıyorsam onu söyledim. Evet. Kılıç dörtlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Bakın ben size ne dedim? Kılıç dörtlüsünde bir süre izdivaya çekiliyor. Hayatındaki insanları, bakın bir ailesi mi var onları düşünüyor. Bir partneri mi var her neredeyse kim için izliyorsanız onları, bir iş ortaklığı mı var? Bakın her durum, yaşadığı şey neyse onunla ilgili ince ince mantıken siz onun kalbindeyken izdivaya çekilmiş, burada da ermiş kartı da izdivaya çekilmektir. Düşünüyor. Sizi düşünüyor. Size nasıl ulaşabilirim? Sizinle bu ilişkiyi yeniden nasıl başlatabilirim olayı var. Ermiş kartı da izdivaya çekilmektir, düşünmektir ama kimi düşünüyor? Sizi düşünüyor ve üçüncü kişilerle arasına bir mesafe koymayı düşünmüş. Çünkü burada bir ölüm kartı var arkadaşlar. Üçüncü kişi ya da kişiler her kimse oradan uzaklaşmak istiyor ve tamamen aklını, fikrini size yormuş ve yoran bir aklımızdaki kişi var. Evet. Şimdi Aziz kartının üzerine bir kart seçelim. Bakın enerji nasıl akıyor değil mi? Evet. Bakın. Onun statüsü, onun ailesi beni öyle çok yordu ki. Ben de diktiğim bu kupaları arkada bıraktım ve gittim. Çünkü çok kalbim acıdı. O benim kalbimi yaraladı. Kupalar aşkı, sevgiyi temsil eder. Sevgiyle vermiş olduğunuz bütün emek, aşkla ona sunduğunuz bütün emekleri, hayalleri bırakıp gitmişsiniz arkadaşlar.
Siz bırakıp gidince o düşünmeye başlamış. Çünkü o hep ben ben demiş. Benim ailem, benim düzenim, benim işim, benim gücüm. Hatta bir sürede bir ailesi de varsa sosyal medyada ve çevrede çok böyle onlarla görüntü vermiş. Bir partneri de varsa görüntü vermiş. Böyle şeyler de yapmış. Bu açılımda ben bunu da kartların okumasına, enerjisine bakarak söylemek istedim. Böyle bir söyleme ihtiyacı duydum. Sizi küstürmüş, sizin kalbinizi kırmış, bir karmaya sebep olmuş, maddiyatını korumak istemiş arkadaşlar, mantığa geçmiş, aşkını geride bırakmış ama ne olmuş? Gittiği yerde de bayağı da bir durmuş, durmuş yani, durmuş yani. Orada da ilahi adalet çalışmış, yavaş yavaş aydınlanmış. Durduğum yerde sevgi var mı? Aşk var mı? Bir şeyler onun zoruna gitmiş arkadaşlar. Hayatındaki insanları şöyle bir oturmuş düşünmüş. Daha doğrusu yattığı yerden düşünmüş. Çünkü bu açılımda böyle gözüküyor. Çok fazla kendini kenara çekmiş, kenara çekmiş, inzivaya çekmiş. Çok fazla düşünmüş ve bazı kararlar almış ve resmi olarak bazı süreçleri başlatmış. Aklımızdaki kişi eğer ailesiyle, çevresiyle iş ortaklığı varsa önce bunları bitirip geliyor adliyelik süreçlerle. İkinci bir olasılıkta aklımızdaki kişi hemen altında bakın kim var? Adalet kartının altında Tılsım kraliçesi var. Yani parasal olarak, maddi olarak onun yanında olan bu eşi midir? Ondan ayrılıyor. Bu partneri midir? Ondan ayrılıyor. Eğer normal ailesi ise sadece benim param olduğu için, benimle param olduğu için yanımdalar. Ben o parayı sunmasam hiçbiri de beni sevmez. Sevgi görememiş. Tılsımların olduğu yerde sevgi yok, aşk yok. İşte o da aşkın peşine düşmüş. Ben anladım diyor. Ben uyandım. Bak diyor sen kalbin kırıldı, küstün, gittin. Ama o gitmiyor. Veya onlar benden vazgeçmiyor. Neden? Neden? Çünkü ben onlara parasal olarak, maddi olarak imkan sunuyorum, maddi olarak rahatlatıyorum. Bunu da anlamış, bir mal paylaşımında bulunmayı da göze alarak hayatında işi varsa ayrılıyor. Partneri varsa para için benimle beraber yine ayrılıyor arkadaşlar. Ve aklında da siz varsınız. İşte sizi kendine geri çevirmek istiyor. Sizinle aziz kartı aileyi de temsil eder. Sizinle aile olmayı istiyor arkadaşlar.
Aile olmayı istiyor. Ama kendisi de maddiyatçı. Üçüncü kişilere laf koyuyor ama maddiyat evet çok önemli ama o da maddiyatını bozulmasın, dengesi bozulmasın, düzeni bozulmasın diye o da önce çok sert kararlar almış ve aşkını geride bırakmış. Bunun pişmanlığını büyük bir ihtimal yaşıyor ki arkadaşlar burada ermiş kartıyla inzivaya çekilmiş. Ben bu ermiş kartının üzerine bir kart seçmek istiyorum. Bakalım bize ne diyecek. Orada gördünüz iki tane inzivaya çekilme durumu var. Yani mutlu olamamış arkadaşlar. Evet. En büyük istek ve dilek kartıdır. Sizi düşünüyor. Aynen hiç yanılmadım. Bakın. Hiç yanılmadım. Sizi düşünüyor. Üçüncü kişilerin yanında sizi düşünüyor. Ve en büyük isteğim, dileğim sensin. Ama onlara çaktırmıyorum. Burada da kılıcını saklamış. Burada da 10. kupasını perdenin arkasına saklamış. Bu bir mucize kartıdır aynı zamanda. En büyük bir istek ve dileğim sensin ve ben bunu gerçekleştireceğim. Bakın kararlar almış. Çünkü çok yalnız ve çok boşlukta. Mutlu değil. Sadece mutlu olmadığı için zamanında yaptığı bu hatadan geri dönecek olan bir aklımızdaki kişi var. Ben yüzümü sana çevirdim. Bakın bu benim, sen benim en büyük istek ve dileğimsin. Ben seninle yeniden aile olacağım. Senin kalbini yeniden kazanacağım. Yeniden başlayacağız. Yeniden. İşte bunu anlatıyor arkadaşlar. Kartlar gayet güzel enerjisini akıttı arkadaşlar. Söylediğim gibi açılım böyle ilerledi arkadaşlar. Evet. Size uyduysa lütfen alıp kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Üçüncü kişilerin yanında mutlu olamamış. Sadece parası için onunla beraber olduklarını anlamış. Çok fazla düşünmüş, taşınmış ama çok fazla düşünmüş, taşınmış ve bir karar almış. Benim hayatımda sen olmasan ben mutlu değilim. Tamam, bazı şeylerin bitişini ben imzalayacağım. İşte bu bitiş. Adliyelik süreçlerle de bitirmek ihtimali yüksek. Ama sizi hayatına çekmek için her şeyi yapacak. Bir mucize. Yani geçmişten beri size geliyor. Çünkü siz gitmişsiniz arkadaşlar. Artık o gelmez diyorsunuz. Tamam mı? O öyle görüntüler verdi ki, o benim kalbimi öyle yaktı, yıktı, gitti ki. Ama artık kime uyduysa, kime uyacaksa bilemiyorum. Ama geçmişten beri size geliyor. Gittiği yerde mutlu olamamış.
Orada bitişi her türlü sağlamayı göze almış yani. Adliyelik süreçlere kadar götüreceğim. Seni hayatıma çekeceğim. O tarafla adliyelik süreçlere kadar ilerleyeceğim diyor arkadaşlar. Bir karmaya sebep olmuş ama dengesi bozulmuş. Maddi olarak dengesi bozulmasın diye çabalarken, mantığa geçip sizi geride bırakırken dengeler gene de bozulmuş. Çünkü ilahi adalet ona paranın çok da önemli olmadığını göstermiş. Böyle bir şey yaşanmış. Evet, aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz emeğe saygı adına beğen tuşuna basmanızı istiyorum. Abone olursanız da ayrıca sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.